Merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Saat iki civarı. <coughs> Valla e, komşu geldi. Biraz onunla oturduk. İşte Ramazan abi geldi. Suları açtı. Su donmuştu. Ondan sonra öyle böyle derken saat bu saat oldu. Ben şimdi bu, e, burada sergen deniliyor buna. E, bu tereyi boyayacağım. On, ondan sonra hava güzelken bunu boyayayım, kurusun. Sonra da taktırayım mutfağa. Bir an önce kolilerdeki bardaklarım en azından yerini bulsun. Ee, şimdi bir açalım şunu. Açalım açalım. Açalım. Ay, ortalıkta keşke bir tane ince bir şey bıraksaydım. Bunu bu tarafıyla açacağım. Böyle bir eldiven taktım. Çünkü diğeri biraz kaba. Hem de onu ziyan etmek istemedim. Boyanınca kötü oluyorlar. Bir tane eldivenim kalmış zaten temiz. Yok hiçbiri. Kullanıldı gitti. Açılıyor. İçerisi sımsıcacık. Dışarısında güneş ısıtıyor. Mis gibi. Benim için sıcaklık gayet iyi. Evet. Aa, boyayı karıştıracağım ama tineri karıştırıyorum.
Evet. Çok sevdiğim bir renge boyayacağım. Şöyle bir şey söyleyeyim. İleride vintage beyaz eşya alacağım. Yani nostaljik bir eşya. Beyaz eşyamın ne renk olması <laughs> gerektiğini de göreceksiniz. Planımı. Ee, canım böyle bir canlılık katsın diye bu rengi istiyor. Ee, beyaz eşyada hani vintage, e, nostaljik beyaz eşyalarda e, birkaç renk var. Seçtiğim renk bu. Gördüğünüz gibi işte bu renk. Muhtemelen beyaz eşyam bu renk olacak. İsmi beyaz eşya ama başka nasıl hitap edilir bilemediğim için öyle diyorum. Evet. Kan kırmızısı. Hedefim bu renk. Bulaşık makinem, çamaşır makinem ve buzdolabım. Pardon, çamaşır makinesi değil. Hmm. Bulaşık makinem ve buzdolabımın, fırınımın bu renk olmasını istiyorum. O yüzden mutfağımızı şimdi yapmıyoruz. Çünkü bunları almak için çok para lazım. Beyaz bir mutfak, kırmızı bir beyaz eşya, kahverengi taban. Böyle böyle olacak, anladınız mı? Yani bunu <clears throat> bunu kapı için aldım aslında, dış kapı için. Ee, size sürpriz dediğim renk buydu. Dış kapıyı bu renge boyayacağım. Üstteki camların kenarlarını da bu renge boyayacağım. Bu evde patlayacak yani dışarıdan ee, bir renk patlaması. Dış kapım seviyorum. İngilizlerde ya yeşil ya kırmızı oluyor ya. Bayılıyorum. Şuralarda da güzelim değişik değişik çiçekler. Siz bana zaman verin, daha neler olacak. Ee, hızlı yapmak geri dönüp tekrar yapmayı gerektiren bir şeydir. Çünkü hiçbir şey e, hızlı yapılmaz yani, düzgün bir şey. O yüzden ağır ağır yapacağım. Fakat sonucu çok güzel olacak. Çünkü e, planlarım elinizde para bile olsa yapılacak, hızlı yapılacak bir şey değil. Her şeyi yavaş yaparak daha güzel ve kaliteli olur. Bunu da biliyoruz. Boyayı da karıştırıyorum, alta çöküyor.
Dış kapıyı da boyayacağım. <coughs> Fırsatım olursa. Asıl bu boya dış kapı için alındı. Tereyi boyama fikri sonradan gelişti. Çünkü yerler seçtiğim şey fayans çok güzel kahverengi. Bu kırmızı oraya çok yakışacak. Tabii bazılarınızın hoşuna gitmeyebilir. Çok canlı gelebilir ama Gürcüler der ki kırmızı olsun, beş kuruş fazla olsun. Bunun birçok vers-, versiyonu vardır. Birçok kişi demiştir. İşte Kürt de der, Gürcü de der, bilmem ne der. Bence kırmızıyı sevmeye bahane bulmuşlar. Kırmızıyı sevmek için. Bahaneye de gerek yok. Seviyorsanız seviyorsunuz. Ben severim. Ruju da severim, kazağı da severim. Elbiseyi de severim. Severim yani. Tabii benim sırtım yandı. Siz bana kalın giyin diyorsunuz. Aa, anam ben nasıl kalın giyineyim? Giyinemiyorum. Korkma. Giyinemiyorum, giyinemiyorum. Şimdi sebze yatakları için ben bir başka bir testere almıştım. Dekopaj testeresi almıştım. Aslında orada Yapı Market'te danıştım kişiye. Hangisi bu amaçla kullanılır diye de. Beni, bana onu yönlendirdi ama ben Şevket Usta'nın testereyi kullanınca onun çok daha risksiz olduğunu gördüm. Çünkü benimki her an kırılabilir gibi geliyor bana. Onu araştırıyorum, daire testereyi. Dursun Bey'den almaya çalışacağım. Çünkü bu kadar işim olacak. Bu köyde de bana lazım olacak. Ay bu çok sıvı oldu. Dibine çöküp duruyor. İki kat süreceğim galiba. Çekiyor çünkü. Neyse çeksin bakalım. Allah aşkına bir oraya bir oraya sürüyorum. yedi aylık mı doğmuşum bilmiyorum ama öyle bir şey var ya galiba. Tez canlıyım. Hop, nereye gidiyorsun?
Vallahi köyde pijamamı da sokakta da giydim. Köy hayatı, yani daha doğrusu inşaatla alakalı bir şey. Tabii ki inşaat vesaire olmasa böyle bir şey yapmam da. Dedim zaten kirlendim. Hadi dedim onunla işini bitir. Sonra bir de tertemiz duşunu alırsın biter. Köpek zaten yırttı pijamamı. Sürekli beni kucaklıyor ya. Allah Allah, samimiyetin de bu kadar fazla. Kız bana ne sarılıyorsun? Dev kadar. Hasbinallah. Geliyor, kucaklıyor beni. Kim hırlıyor be? Allah Allah. Siz birbirinizi sevmiyorsunuz, ben hiçbirinizi sevmiyorum. Değil mi? Çekil. Kız. Şu Bella var ya Bella. Çekil. Ah, aman. Tövbelerin tövbesi. Ne oluyor şimdi? Ne oluyor? Yok tabii. Daha neler? Ay bir de atlarını nasıl boyayacağım? Ne zor be. Ben güneşten gözümü açamıyorum. Vay anasını. Sayın seyirciler. Görüyor musunuz? Güneşi. Ops. Ana! Direğim de boyandı. Hay Allah. Sallanıp duruyor. Şöyle biraz çektim. Bir tık daha koyu kırmızı olsa iyiymiş. Kan kırmızısı. Bu bayrak kırmızı mıdır nedir? Neyse. Olacak bir şey yok, yapacak.
Bunu haftalar önce almıştık. Kara kız geldin mi? Ay bu kapının da ipi yok dışarıda. Kapıyı çekiyorum, dışarıda kalıyorum bugünden beri. İkidir kaldım. Yedek vermiştim komşuya. O olmasa kalmıştım. Kızım! Bak hele bak, hiç yer yok değil mi? Dünyada görebileceğiniz en gereksiz bu şeylere bunu sokan. Kalk çık oradan! Üstüne yapışacak ya. Çekil. Şşt! Altına koyacağım tahtayı boyamayacağım. O bana sürekli lazım. Ben onu orijinal rengiyle tutacağım. Yani yukarıdaki. Sedir konusuna gelince iki tane sedirim var arkadaşlar. O yüzden onu o sedir olarak kullanmayacağım. Onu tencere koyacağım. Depoda iki tane sedirim var. Yazın onları kullanırız. Siz olmadığınız zamanlar da keyifli geçiyor. Ben yalnız kalmıyorum. Bir komşum gidiyor, bir komşum geliyor yani.
İnsanlar benle, hani benden dışarıdan geldiğim için kaçınmıyorlar. Tam tersini içine aldılar, yani kabullendiler ve keyifli zaman geçiriyoruz. Ben sorun yaşamıyorum. Biraz da tabiatımla ilgilidir. Ee, şeydirim, yumuşak huyludurum ve iletişimim vardır insanlarla. İletişim kurmayı severim. Uyum sağlamayı da severim açıkçası. Ondan, ondan dolayı sorun hiç yaşamıyorum. Sorun yaşadığımız insanlar kültürel farklılığımızdan dolayı değildir. Yaşadığımız sorunların tek nedeni insanların karakterlerinin kötü oluşundan. Kültürel fark hiç fark etmiyor. Yani ekmeğin adı aş olsa ne fark edecek, ekmek olsa ne fark edecek, yemek olsa ne fark edecek. Adı değişse bir şey yani fark etmiyor. Ama <clears throat> insanların davranışları, iyi niyetleri, bunlar fark et, bunlar önemli. Gerisinde sorun yaşamıyorum. Hepsini algılamakta zorlanmam, hemen anlamaya başlarım ortamın havasını. Hani hayat bir kerelik olduğu için çeşitliliği yaşamayı seviyorum. Hepsini tadına bakmak, her türlü şeyi yaşamaya çalışmak, tanımak hoşuma gidiyor. Yer değiştirmek onun için de iyi bir şey. Çeşitlilik katıyor insana. Sen de alıp onları, bütün çeşitlilikleri toparlayıp ne yapıyorsun? İyilerini alıyorsun. Kendince tabii ki. Kim bilir kimlere göre ne iyidir. Kendine göre iyilerini seçiyorsun. Harika bir şey oluşuyor çünkü çok fazla şey görünce her birinin iyi kısmını alıp kullan. Öyle bir sentez yapıyorsun ki o da yani eşi benzeri bulunmayan bir şey. İşte bu kısmında alt kısımları zor. İşin. Süpürdüm de halbuki.
Biraz dizim iyileşti. Hem dinlendim. Hem de aile hekimi bana bir ilaç verdi. İyi geldi. Vallahi bir hafta kullan dedi ama. İyi geldi, şükrediyorum. Çünkü dizimden dolayı düşüyordum sürekli, ayağımı kaldıramıyordum artık. Sürekli ayağıma takılıyordu bir şeylere. Ayağımı kaldırma gücüm kalmamıştı ağrıdan. En sonunda yapışacaktım bir, bir şekilde yere. Gerçi burası duvara yapışacak. Niye boyuyorsam gözükmeyecek. Çok önemli değil aslında. Şu tarafa geçelim. Şey tahta zımparalı değil ya yüzeyi. Böyle düzgün de değil. Çekiyor bayağı. Tekrar sürmek lazım. Güzelleşmesi için. Bayağı pürüzlü. Bir tane de kağıdım vardı ama onu bulamadım. Zemine yapıştırırdım ama olmadı. Dursun Bey'den alırım. Koliler artık sıktı ama az kaldı sabır. Fayanslar siparişi daha sonuç vermedi. İstanbul gibi değil buralar. Yani amcam onu tedarik etmekte biraz zorlanıyor seçtiğimizi. Onun için hani dokunmuyorum. Mutfağı doldurmamın bir anlamı yok. Mutfağı geri boşalttıracaklar bana. Ama rafla işimiz yok. Duvarla. Duvara asabiliriz. De onu da şu yüzden yapmıyorum. Tavanlar silinecek. Bilmiyorum ya. Üstüne gelir mi diye. Birazcık tavanları süpürgeyle almaya çalıştım biraz önce. Çünkü Ahmet Usta dedi ki hep gidiyorum geliyorum. Sen niye burayı temizlemiyorsun dedi. Anam dedim, rezil olduk.
Ben işten kaçıyorum biraz. Şöyle bir işten kaçıyorum. Şimdi herkes bir temizlikçi tutarım, tavanı siler ama benim bu yapacağım işleri yapamaz. Ben bunlara zaman harcamaya çalışıyorum. Kendi yapacaklarımı çözmeye çalışıyorum. Onu zaten yaptırırız diyorum. Anlaşıldı mı şekerim? Bayağı da boya gidiyormuş. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu kısmına kadar olan kısmını size yüklemeye alayım. Yoksa asla bu videoyu yüklemez. Buradaki internet yapısı maalesef o kadar hızlı değil. O yüzden çok uzun tutmayıp şunu yüklemeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.